Osmanlı Türkçesini bilenlerimiz bir takım eski hat levhalarına bakarak atalarımızın hangi düsturlar çerçevesinde bir hayat felsefesine sahip olduklarını az çok kestirebilirler. Eskiden evlerin, resmi dairelerin, ibadethanelerin ve insan ayağı basan pek çok mekanın duvarları bu tür levhalardan en az birkaç tanesiyle tezyin edilmiş olur ve en dikkatsiz nazarları bile kendine celbedecek süslere, tezhiplere, bezemelere, işlemelere sahip bulunurlar imiş. Bunlardan birisi de EDEP YA HU ibaresidir. En fazla talik yahut celi sülüs hat ile yazılan bu ibare aslen tarikat adabına mugayir bir harekete sadır olan dervişe hitaben mürşit ağzından dökülür. Ancak zamanla yalnızca tasavvuf çevreleriyle sınırlı kalmayıp bütün bir Türk İslam kültürünü kaplayacak şekilde şöhret bulmuş ve yaygınlaşmıştır. Bu bakımdan tasavvufi mekanların haricinde dahi edep yahulara rastlamak mümkündür. Edep yahu hatlarının üstad hattatlar elinde çeşitli istiflere bürünen şekillerinden en yaygın olanı bir Mevlevi sikkesini sembolize eden şeklidir ve genellikle de sikkenin çevresinde şu beyit yer alır. Ehli irfan arasında aradım, kıldım talep, her hüner makbul imiş, illa edep, illa edep. Bilgeler, meclisinde kendine uygun bir hüner arayan kişinin her hünerden daha çok edebi makbul sayması, sufilerin toplum vicdanına ne derecelerde tesir ettiğinin de delilidir. İslam elbette bir edep dinidir. Ancak tasavvufta edebin apayrı bir yeri vardır. Tarikat adabının her kademesinde edep ön plandadır. Sufi, canlı olsun, cansız olsun ki onlara göre her yaratılmışın canı olduğu farz edilir, her şeye ve herkese karşı edebini korumak zorundadır. Kapının çarpılmadan yavaşça örtülmesi bir edeptir. Kapıyı kapat denilemez. Allah kimsenin kapısını kapatmasın. Belki kapıyı ört yahut sırla denilir.
Lambayı, mumu, ışığı söndür denilemez. Allah kimsenin ışığını söndürmesin. Lambayı dinlendir denilir. Keza lamba yakılmaz, ancak uyandırılabilir. Birisi konuşurken sözünü kesmek, gizli konuşmak, mecliste fısıltı ile lakırdı etmek, işaret ve işmar etmek hep edebe aykırı davranışlardır. Gezerken yere ayağın sesi duyulmayacak derecede yumuşak basılmalıdır. Kapıdan çıkılırken arkasını dönmek edepsizliktir. Kapı eşiğindeki ayakkabılar dışarıya değil, zira bunun manası git bir daha gelme demektir. İçeriye doğru çevrilir. Uyuyan birini uyandırmak için onu sarsmak yahut adını ünlemek abestir. Bunun yerine yastığına parmak uçlarıyla vurulup hafif sesle agah ol erenler denilir. Uyanan kişinin de yataktan kalkarken yastığını öpüp yorganıyla görüşmesi, görüşmek tasavvuf tabiratındandır ve öpmek yahut öpermiş gibi dudağa değdirmek manalarına gelir. Bir edep kaidesidir. Bir şey alınıp verilirken keza aynı kaide geçerlidir. Yemek yiyenin ağız şapırdatması, ağızda lokma varken konuşması, kahveyi çayı höpürdeterek içmesi, fincanı yahut bardağı ses çıkartarak tabağa koyması yahut da sofrada kaşık ve çataldan ses çıkartması edep harici hareketlerdir. Bütün bunlara günlük hayatın adab-ı muaşeret kaideleri arasına girmiş yüzlerce düsturu ilave edebilirsiniz. Edebi edepsizden öğren. Atalar sözü ibret alma hasletinin telkininden ibarettir. Eline, beline, diline, düsturu ise hakikat yolcusunun kendine ait olmayan bir şeyi almaması, uygunsuz kelam söylememesi ve kimsenin namusuna halel getirmemesidir. Zaten edep kelimesi de E, D, B harflerinden müteşekkildir ve tam anlamıyla insanın uyması gereken düsturların remzidir. Erenlerin elin tek, dilin pek, belin berk tut demesi de bunun dervişçesidir. Söz konusu tasavvufi edebin dışında hayatın her kademesi bir edebe vabestedir. Yeme içmeden giyim kuşama, halden kale, hükümet etmeden siyasete, nefes almadan ölüme, her şeyin bir edebi vardır. Günümüzde bu edebi gösterebilecek alperenlere ihtiyaç vardır. Yoksa insana edep yahu derler. Edep yahu.